Değerli izleyicilerimiz, hepiniz Kanal R C T V ve İzmir T V'nin ortaklaşa, e, İzmir Türk T V'nin ortaklaşa yaptığı yayınımızda Masal Masal programına hoş geldiniz diyoruz. Bu hafta yine Masal Masal programında dop dolu bir e, programla sizlerle birlikte olacağız. Bu hafta neden mi dop dolu? Çünkü bu hafta yeni bir proje başlattık. Bu projemizde e, Masal Masal'da okunan tüm masal kitaplarını bir köy okuluna göndermek istiyoruz. Sizler de bu konuyla ilgili bizlerle iletişime geçmek istiyorsanız gerek sosyal medya üzerinden gerekse sıfır beş yüz otuz dört sıfır on iki doksan beş elli dokuz nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, ben birazdan e, yeni kitabıma başlamak istiyorum. Yine bu hafta iki çok güzel kitapla sizlerle birlikte olacağız. Deniz Kızı ve Rapunzel. Bütün çocuklarımızın çok sevdiği iki kitap kendileri. Ee, öncelikle Deniz Kızı'nı okumak istiyorum. Ee, değerli izleyicilerim, şunu sormak istiyorum. Sevgili çocuklar, hiç Deniz Kızı gördünüz mü? Bilmiyorum ama ben görmedim. Acaba görsek nasıllardır? Çok güzeller midir? Gerçekte var mıdır? Yoksa bunlar da birer masal mıdır? Bunu kimse bilmiyor. Ee, gördüğünü iddia edenler oluyor. Gördüğünü resimleyenler olduğunu söylüyor. Gerçekten çok merak ettiğim konulardan bir tanesidir. Ben lafımı daha fazla uzatmadan hemen masalıma başlamak istiyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar denizlerin altında büyük mü büyük, rengarenk bir ülke varmış. Bu ülkede muhteşem deniz kızları, ihtişamlı deniz adamları ve birbirinden bin bir çeşit balık yaşarmış. Suların altındaki bu gizemli ülkenin gündüzleri masmavi, geceleri ise yemyeşil olurmuş. Deniz kız ülkesini yöneten kralın tam altı tane kızı varmış. Bir evde altı tane kız ne kadar güzeldir değil mi değerli izleyiciler? Hepsi birbirinden iyi olan bu genç prenseslerin anneleri onlar daha küçücükken ölmüş. Bu acı kayıptan sonra onları deniz ülkesinin en sevimli ihtiyarı olan büyük anneleri büyütmüş. Altı prenses kardeşten en güzeli, en küçükleriymiş. Küçük deniz kızının yemyeşil gözleri her zaman iyilikle bakar, kızıl saçları denizin dalgalarında oradan oraya savrulurmuş.
Deniz kızlarının büyük anneleri sadece sevimli değil, aynı zamanda çok iyi bir hikaye anlatıcısıymış. Torunlarına her gün heyecanlı hikayeler anlatır. Bu uzun hikayelerin birçoğu da yeryüzüyle ilgili olurmuş. Büyük annelerini can kulağıyla dinleyen kızlar yeryüzünü oldukça merak eder, bir gün oraya gitmenin hayalini kurarlarmış. Büyük anne, biz ne zaman yeryüzü ülkesi göreceğiz? Sabırlı olun yavrularım, yirmi yaşına geldiğinizde hepiniz göreceksiniz demiş. Derken yıllar geçmiş. Küçük deniz kızı büyümüş ve yirmi yaşına gireceği doğum günü nihayet gelip çatmış. Büyük annesi ve ablaları onun için harika bir doğum günü hazırlamışlar. Kardeşler hep birlikte eğlenirken büyük anne salonun ortasına geçip deniz kızına bakmış. Benim güzeller güzeli torunum, artık büyüdün. Denizin en güzel kızı sen oldun. Sana doğum gününde bir hediye almadım. Çünkü doğum günü hediyelerin en güzeli yeryüzüne çıkmak demiş. Evet kızım, artık gidip insanların ülkesini görebilirsin diye eklemiş. Doğum günü eğlencesinden sonra deniz kızı merak içinde yeryüzüne çıkmaya başlamış. İnsanların ülkesi yani yeryüzü acaba nasıl bir yermiş? Tıpkı bizlerin de denizaltını merak ettiği gibi onlar da yeryüzünü merak ediyorlar. Öyle değil mi çocuklar? İnsanlar suyun dışında nasıl yaşayabiliyorlarmış? Bütün bu soruları yıllarca merak eden deniz kızı işte nihayet görmek için can attığı diyara yüzüyormuş. Güneşin, denizin içine vuran ışıklarıyla rengarenk balıkların arasından heyecanla yükselmeye başlamış deniz kızı. Yüzmüş, yüzmüş ve kayalık bir gölün üstüne çıkmış. Gökyüzüne ve deniz kıyısındaki ağaçlara bakmış. Havayı koklamış. Kendini çok iyi hissedince şarkılar söylemeye başlamış mutluluktan, heyecandan. Deniz kızı arkasını döndüğünde bir gemi ve geminin güvertesinde dolaşan genç bir adam görmüş. İnsan dedikleri bu olmalıymış. Aslında bir prens olan bu genç adam da kayalığın üzerindeki deniz kızının şarkısını dinliyormuş bir süredir. Tam o sırada nasıl olduysa hava birden kararmış ve aniden bir fırtına kopmuş. Gemi yüksek dalgalar arasında savruluyormuş. Derken büyük bir dalga gelip gemiyi suya batırmış. Deniz kızı telaş içine yüzüp dalgalarla boğuşan prensi kurtarıp kıyıya çıkarmış.
Deniz kızı kumsalda çok kala kalamazmış. Eğer kalırsa nefessizlikten ölebilirmiş. Prens de hiç konuşmadan denize geri dönmüş. Hava aydınlanana kadar onu denizden izlemiş ve sabahleyin kıyıya yeni bir gemi yanaşıp içinden inen muhafızlar prensi kıyıdan almış. Deniz kızı prensin güvende olduğunu gördükten sonra doğruca deniz cadısının yanına gidip ondan yardım istemiş. Çünkü artık deniz kızı değil insan olmak istiyormuş. Onları biliyorum. Prens için insan olmak istiyorsun. Seni insan yapabilirim ama bunun bir bedeli var, demiş cadı. Her şeyi yapmaya hazırım. İnsan olup prense kavuşmam için sana bir iksir vereceğim. Bunun karşılığında senden o güzel sesini istiyorum. Artık şarkı söyleyemeyecek ve konuşamayacaksın, diye eklemiş. Deniz kızı sebebini anlayamadığı bu şartı hemen kabul etmiş. Ama deniz cadısının şartları bununla bitmiyormuş. İksiri deniz kızına vermiş ve sözlerine devam etmiş cadı. Sakın unutma. Prens üç gün içinde aşık olup seninle evlenmeli. Yoksa deniz köpüğü olup gidersin, demiş. Deniz kızı hiç düşünmeden cadının son şartını da kabul edip iksiri içmiş ve oradan ayrılmış. Yeryüzüne doğru yüzmeye başlamış. Yüzdükçe deni-, bedeninin alt kısmındaki yüzgeçler ve kuyruğu kayboluyormuş. İnsanlar gibi ayakları ortaya çıkmaya başlamış. Denizin üstüne çıktığında deniz kızı artık bir insanmış. Prensi kurtarmaya gelen gemi hala oradaymış. Deniz kızı yeniden kayanın üstüne çıkıp prensin onu görmesini beklemiş. Prens görmüş, kayalıklarla gelip almışlar. Deniz kızını karşılaştıklarında prens bir sürü şey söylüyormuş ama deniz kızı tek kelime bile konuşamıyormuş. Prens buna bir anlam verememiş. Hem dün gece kendisini bir deniz kızı kurtarmış, şimdi ise karşısında ayakları olan bir insan duruyormuş. Neler olup bittiğini anlamak için dün geceki deniz kızına çok benzeyen bu kızın konuşması, durumu anlatması gerekiyormuş. Ama deniz kızı hiç konuşamamış. Artık deniz kızı bir insan olarak gemideymiş. Gemiye çıktığında yeni bir şey de öğrenmiş. Prens evlenmek üzereymiş.
Kraliçe oğlunun düğün hazırlığının tamamlandığını haber vermiş ve gemi yola çıkmaya devam etmiş. Çok geçmeden düğün bir anda olup bitmiş. Prens ve karısı gemiye gelmişler. Her şey bir anda olup bitmiş. Deniz kızı konuşamadığı için hiçbir şeye engel olamamış. Sadece sessiz ve üzgün bir şekilde orada beklemeye devam etmiş. Prense bir şey anlatamıyor, sesi çıkmadığı için onu kurtaranın kendisi olduğunu söyleyemiyormuş. Cadının verdiği üç günlük mühlet bitmek üzereymiş. O gece son geceymiş. Deniz kızı eğer bir şeyler yapamazsa sabah deniz köpüğü olacakmış. Güvertede düzgün, üzgün üzgün karanlık dalgalara bakarken birden ablaları görünmüş. Üzülme deniz kızı, büyünün bozulması için sana bir iksir getirdik. Bu gece iksiri prense içirmelisin. Lütfen acele et, seni çok seviyoruz demişler. Ve iksiri deniz kızına verip oradan hızlıca gitmişler. Deniz kızı iksir şişesini almış ve prensin yanına gitmiş. İksiri prense içirirse büyü bozulacak ve konuşmaya başlayacakmış. Hem de deniz köpüğüne dönüşmeyecek miymiş ama yapamamış. Çünkü iksiri prense içirmek ona kötülük yapmak demekmiş. Oysa prens başkalarıyla evlendiğine göre onu sevmiyormuş ki. Sırf kendisini kurtarmak için prense kötülük yapamazmış. Prense kötülük yapamazmış. Evet ama deniz kızı iksiri vermekten bu yüzden vazgeçmiş. Keşke cadının teklifini hiç kabul etmeseydim diye düşünmüş deniz kızı. Güneş yavaş yavaş doğarken deniz kızı yine güverteye çıkmış ve sulara bakmış. Güneş yükselip her tarafı aydınlatmaya başladığı an deniz kızı deniz köpüğüne dönüşerek ortadan kaybolmuş. Evet değerli izleyicilerimiz, bu hafta Deniz Kızı'nı okuduk. Çocuklarımıza böyle güzel bir masal okuduk. Neden? Çünkü hayatta her istediğimiz bazen mümkün olmayabiliyor. Bizim için e, çok güzel gelen şeyler bizim belki de sonumuz olabilir. Belki de bizim mutluluğumuz olmayabilir. O yüzden çocuklarımıza e, ellerindekiyle yetinmesi gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. Onlar için çok güzel oyunlar da hazırladım. Ee, bazen bu masallarla hayat dersleri verebiliriz. Onların dersler yapmadığında, daha önce bunu söylemiştim. Onlara masallar anlatarak, onların üzerinden değil de masallar üzerinden onlara hayat dersleri verebiliriz. Ve masal çocuklarımızın dünyasını çok geliştirdiği için çok etkili bir yöntemdir.
Çocukların hayal dünyasını geliştirir. Bunlarla neler yapabilirsiniz? Okuduğunuz masalı çocuklarınıza resmetmesini isteyebilirsiniz. Hem e, hayal güçleri gelişir, hem parmak kasları gelişir. Bununla ilgili e, birçok şeyler de yapabilirsiniz. E, sizler için bir tane etkinlik hazırlamıştım ama bu etkinliği e, daha sonra kullanmak istedim. Neden? Çünkü sadece küçük bir etkinlik olmasın istedim. O yüzden haftaya bu etkinliği sizlerle birlikte yapacağız. Hem çocuklarınızın rakamları, sayıları, renklerini öğrenmesini sağlayabilir, hem de parmak kaslarının gelişmesini, ince motorlarının gelişmesini onlara sağlayabilirsiniz. Ve şimdi gelen mesajlarımızı okumak istiyorum. İyi yayınlar dilerim Fethiye Hanım demiş Hakan Aydın. Özlem Şimşek Örnek iyi yayınlar dilemiş. Halil Ekim selam, hayırlı yayınların olsun. Koltukların çok güzel görünüyor demiş. <laughs> E, Halil Bey'e teşekkür ediyoruz. E, üç tane farklı stüdyomuz var Halil Bey. Bu hafta bu stüdyodan yayın yapmayı tercih ettik. E, bazen diğer stüdyolarımızdan e, yayın yapıyoruz. Aysun Aker iyi yayınlar dilemiş. E, Deniz Kızı Mesi iyi yayınlar Fethiye Hanım demiş. Fatih Bozkurt hayırlı yayınlar Fethiye Hanım. Rabbim razı olsun senden demiş. Teşekkür ediyoruz Fatih Bey'e de. Belgin Kızılkaya Parlas iyi yayınlar dilemiş. Kalpler göndermiş. Biz de Belgin Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Ve tüm izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bir Masal Masal programının daha sonuna geldik. Haftaya Masal Masal programında görüşmek üzere ve benden sonra Erşan Bey'le Nostalji programı sizlerle birlikte olacak. Lütfen kaçırmayın diyoruz. Ee, hoşça kalın diyorum.
Başak Hanım konuk.
Konuğumuz da Başak Hanım'mış. Rejiden böyle bir bildirim <laughs> geldi. Ee, Erşan Bey'le Nostalji'de Başak Hanım sizlerle birlikte olacakmış. İzlemenizi e, öneriyoruz. Tüm izleyicilerimize Kanal R C ve İzmir Türk T V'den hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.